Merhaba arkadaşlar. Bu haftaki deneyimiz gemiler nasıl yüzer? İlk önce malzemelerimi tanıtayım. Kap, iki tane mandalina, bir su. İlk önce suyumuzu dolduruyoruz. Daha sonra mandalinalarımızı keseceğiz. Suyumuz yetmediği için yeniden aldık. Evet arkadaşlar, bir kabuklu portakalımız var, bir de kabuksuz portakallarımız var. Bunları içine attığımızda yukarıda kalacak mı onu deneyeceğiz. Gemiler nasıl yüzdüğünü göreceğiz. Atalım. Gördüğünüz gibi batmadı. Ama battı. Bu nasıl oldu? Ben bu batacak sanmıştım. Bu yukarı çıkacak sanmıştım arkadaşlar. Altına geç, altına geç. <laughs> Altına geçirdim. Evet arkadaşlar, bu portakalımızı soyduğumuza rağmen battı. Kabuklu yani çok ağır olan portakalımız batmadı. Yaşasın Ada, yaşasın. Yaşasın.